Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Değerli kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Evet, bugün ben hangi tarifle karşınızdayım? Limonlu kurabiye yapacağım. O kadar güzel ki bildiğiniz bütün kurabiyeleri unutturacak tarif. Evet, dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere tek tek sunayım. Kabımın içinde 120 gram oda sıcaklığında erittiğim margarinim var. Burada bir yemek kaşığı sütüm var. Bir çay bardağından birazcık eksik şekerim var. Bir cimcik tuzum var. Yarım çay bardağı pudra şekeri. Yarım çay bardağından birazcık eksik limon suyum var. Yani yarım limonumun suyunu çıkardım bilginize. Bir yemek kaşığı buğday nişastam var. 2 tane yumurtamın sarısı var. Burada da böyle yarım limonumun kabuğunu rendeledim. Burada böyle çay kaşığı ucuyla karbonatım var. Böyle bir çay kaşığı da kabartma tozum var. Evet, dilerseniz kabımızın içine aldığımız bütün malzemelerimizi karıştıralım. Evet, tamam, yeterli. Unumuzu ilave edebiliriz. 1,5 su bardağı unum var. Öyle kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Sizler de kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Vermiş olduğum un ölçüsünü arttırabilir, azaltabilirsiniz. Unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor. Evet, unumun hepsini ilave ediyorum. Evet, un kullanmam gerektiği yerde biraz daha ilave edebilirim. Evet, unum az geldi. Birazcık daha un ilave edeceğim. Evet, böyle yarım su bardağı daha un ilave ediyorum.
Evet, hamurumu yoğurdum. Evet, sonradan kullandığım yarım su bardağı unumun üzerine tamamladım. Bir su bardağı sonradan un ilave etmiş oldum. Yani toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Bilginize. Neden ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin diyorum bu yüzden. Daha önce ben bu kurabiyeyi yapmıştım ve unumun markası farklıydı. 1,5 su bardağı kullanmıştım. Şimdiki kullandığım unumun markası farklı olduğu için 2,5 su bardağı un kullandım. Bu nedenle vermiş olduğumuz un miktarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Buna da hemen açıklık getirdim. Dilerseniz şimdi şeklini verelim kurabiyemizin. Böyle ceviz büyüklüğünde alacağız. Şu şekilde bastıracağız. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin içine ilave ediyorum. Birazcık böyle elinizi sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Çünkü hamurumuz yapışkan bir hamur olduğu için elimize yapışıyor. Evet, bu şekilde yuvarladıktan sonra avucumuzla bastıracağız. Böyle bu şekilde. Evet, hemen birazcık daha elimi yağlıyorum. Evet, bu şekilde yapıp bitireceğim hepsini bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 180 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp kurabiyelerimi pişireceğim. Her tarifimde belirtiyorum, bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız bilginize. Evet, kurabiyelerim pişti. Kurabiyelerimiz kızarmayacak. Bu şekilde olacak. Evet, ben tepsiden hemen böyle bir tahtamın üzerine aldım. Çünkü altı kızarmaması için, tepsimizin altı sıcak olduğu için. O yüzden tahtamın üzerine aldım. Evet, burada böyle benmari usulü erittiğim beyaz çikolatam var. Hemen şöyle şekil vermek istiyorum kurabiyelerimin üzerine. Bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi hepsinin üzerine de çikolatamı ilave ettim. Şimdi dolabıma kaldıracağım. 15-20 dakika çikolatalarımın donması için. Bu arada yarım paket beyaz çikolata kullandım, bilginize. Evet, dolabımda dinlendi. Hemen şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakar mısınız? Yani limonun vermiş olduğu o muhteşem aromayla muhteşem bir kurabiye tarifi oldu. Hemen şöyle yakından çekmek istiyorum. Evet, böyle hemen tadına da bakmak istiyorum. Hakkınızı helal edin. Evet, tadı da muhteşem olmuş. Böyle limon limon kokuyor. Mayhoş bir tadı olmuş kurabiyemizin. Gerçekten de şahane bir kurabiye tarifi oldu. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yine tariflerimi arkadaşlarınızla, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmamı sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.